Selamünaleyküm arkadaşlar. 54. hikayemiz El-Gırdul Battalü, Davulcu Maymun. Hemen kelime telaffuzlarımıza geçiş yapalım. Damma'un açgözlü, tamahkar, iza eğer, ihtale ala hileye başvurmak, yekrahu nefret ediyor ve fi ehadil eyyami günlerden bir gün, tesellaga tırmandı, mevzun muz, esfele altında, en alt, en aşağı, sikkin bıçak, sekakini bıçaklar, mevzetün bir tane muz, yuslihu onarmak, tamir etmek, sübâgatün salkım, yüceffifü kurutuyor, sabera ala sabrediyor, nezele indi, iqterabe min yaklaştı, edfalün çocuklar, dıflün çocuk, selimetün sağlam, yecme'u topluyor, el hadabi odun, el ahtabi odunlar, yeksiru kırıyor, idani odunlar, dallar, udun dal, imma en ya ve imma en ya da, uzmetün bağlı, sarılı demet, kıssatün hikaye, öykü, kısasün hikayeler, min evveliha ila ahiriha başından sonuna kadar, şemite bi alay etmek, güldü, esabetün isabet etti, bir şeyin başına geldi veya esabehü pardon, esabehü onun başına geldi. Ee, diğer kelimelerimize bakalım. Zahrun sırt, esharun sırtlar, kâkün kek, kâkâtün kekler, yakbizu pişiriyor, ekmek pişirmek gibi. Şekera şükretti, ihteraga yandı, e'it geri ver, geri iade et. Müşagibün yaramaz, problemli, şerirun şirret, kötü kalpli, harame yasakladı, mahrum bıraktı. Yücazi karşılık vermek, karşılık veriyor. Dabletün davul, dablatün davullar, yedukku çalıyor, tuhdisü yapıyor, ortaya koyuyor. Engamün nameler, namün name, sarratün sevindirici, dami'a tamah etti, açgözlülük yaptı. Dami'a fi harfi ceriyle kullanılır. Yübadilü değiştiriyor. Selletün sele sepet, sellatün sepetler. El aliyetü yüksek, raha başladı. Yerkusu dans ediyor. Negamatün nameler, ni'metün name, dakkun çalış çalma, bir dehşetin dehşetle, şaşkınlıkla, yestehikku hak ediyor. Ekseru daha çok, en çok, farigul ayni aç gözlü olmak arkadaşlar. Evet, bakalım hikayemiz nasılmış?
El-girdu tabbalü, davulcu maymun. Kâne gırdun ya'işu fi gâbetin minel gâbâtil kesireti fi vasatin İfrikya. Kâne gırdun ya'işu, bir maymun yaşıyor idi. Fi gâbetin minel gâbâtil kesireti, verimli ormanlardan bir ormanda. Fi vasati İfrika, Afrika'nın ortasındaki verimli ormanlardan, yani büyük ormanlardan bir ormanda bir maymun yaşıyor idi. Ve kâne idi hazel gırdu, bu maymun habisen, kötü kalpli ve dama'an, açgözlüydü. İza ra'a, gördüğü zaman şeyen, bir şey, me'a gayrihi, kendisi dışında, kendisinden başkasında bir şey gördüğünde dami'a, damah ederdi. Yani açgözlülük yapardı fihi, o şeye ve ihtale hile yapardı aleyhi, o şeye li yehuzehu, o şeyi almak için minhu, o kişiden. Kendisinin gayrında, kendisinden başkasında bir şey gördüğünde ona tamah eder ve onu başkasından almak için hile yapardı. Ve lihaza, bu sebeple kâneydi ihvetühü, onun kardeşleri yekrahûne, ondan nefret ederler idi. Ve fi ehadil eyyami, günlerden bir gün tesellaka, tırmandı şecerate mevzin, bir muz ağacına, kebiratin, büyük bir muz ağacına tırmandı. Ve sara, başladı yaktavu, koparmaya el mevze, muz minha, o ağaçtan ve külühü, yemeye. O ağaçtan muz koparmaya ve yemeye başladı. Ve lemmâ nezara, baktığında ila esfele, aşağıya, ra'a, gördü zenciyen, bir zenci tahtehu, ağacın altında. Yümsikü, tutuyor sikkinen, bıçağı. Tahtehu altında bir zenci gördü ve yümsikü, o zenci tutuyor sikkinen, bir bıçak ve yuslihu, onarıyor biha, o bıçak ile asan, dalları. Ve kâle, dedi, la bütten ahuze hazihi sikkin, bu bıçağı almam gerekiyor dedi. Ve rama, attı lehü, o zenciye mevzeten, bir muz. Feriha, sevindi zenci zenci bil mevzeti, muza ve sara, başladı yekülüha, o muzu yemeye. Ve huve, o yekulu lil qirdi, maymuna söylüyor olduğu halde ne söylüyormuş? Eşküruke, sana teşekkür ederim. Maymuna teşekkür ediyor olduğu halde muzu yemeye başlamış. Ve haza, bu mevzun, muz lezizün, lezzetlidir. Erdini, bana ver sübadaten kebireten, büyük bir demet, büyük bir demet ver. Litüceffifeha, o demeti kurutsun. Zevceti, benim eşim ve tesna'a, yapsın minha, o demetten hubzen, ekmek. Bana büyük bir demet ver. Benim eşim o demeti kurutsun ve ondan ekmek yapsın. Lakin ne el gırda, lakin Maymun sabara bekledi aleyhi onu hatta ekeleha hatta o muzu yemesi için. Ve nezele indi mineşşecerete ağaçtan. Vakterebe yaklaştı el qirdu maymun mine zenciyi zenciye ve gâle lehu ona dedi. Limaza ekelte mevzeti niçin benim muzumu yedin? Küntü ben idim, üridü istiyor idim en ahuzeha o muzu götürmek ila etfali çocuklarıma ve zevceti eşime. Ben o muzu çocuklarıma ve eşime götürmek istiyordum. Hati ver el mevzete muzumu. Ehricna çıkar. Min batnike karnından selimeten sağlam olarak kema kânet olduğu gibi. Tas tamam olduğu gibi sağlam bir şekilde karnından muzu çıkar. Ev a'dini ya da ver es-sikkine bıçağı. Li eqda'a kesmem için biha o bıçak ile mevzen muz li evladi evlatlarıma ya da çocuklarıma onun ile muz kesmem için bıçağı bana ver. Hafe korktu ezzenci yüzenci minel gırdi maymundan ve a'dahu ona verdi es-sikkine bıçağı ve ehazeha o bıçağı aldı el qirdu ve ehazeha onu aldı el qirdu maymun ve meşa yürüdü fit tariki yolda ve huve o ferhanün sevinçli bir şekilde. O sevinçli bir şekilde yolda yürüdü. Ve ba'de qalilin ra'a zenciyen saniyen. Ve ba'de galilin bir müddet sonra ra'a gördü zenciyen bir zenci saniyen ikinci bir zenci gördü. Yecme'u topluyor el hadabe odunları ve yeksiruhu o odunu kırıyor biyedeyhi eliyle. Ve a'dahu ona verdi es-sikkine bıçağı ve gâle lehu ona dedi. Husha bunu tut, bu bıçağı tut. Vekta kes el hadabe odunu biha bu bıçak ile. Bu bıçağı al ve bu bıçak ile odunları kes. Ve kafe er-raculu yeksiru adam kırmaya başladı. İdanel hadabi yakmalık odunları bir sikkini bıçak ile. İdan yakmalık demek. İdanel hadabi yakmalık odunlar. Yani toplanan yakmalık odunları bıçak ile kırmaya başladı. Vel girdu maymun yanzuru bekliyordu, bakıyordu ileyhi ona. Ve ba'de galilin biraz sonra küsire kırıldı es-sikkûne bıçak ve saha bağırdı el gırdu maymun. İmma en tusliha sikin ya bıçağımı tamir edersin, onarırsın ve imma en tuğdiyeni ya da verirsin, bana verirsin. Huzmetel hadabi odun demetini elleti ol bir odun demeti ki cemaate sen onu topladın. Ya bıçağımı onarırsın ya da topladığın odun demetini bana verirsin. Ve kema hafet zenciyyül evveli birinci zencinin korktuğu gibi hafet zenciyyü sani ikinci zenci de korktu. Ve tereke verdi bıraktı huzmetel hadabi odun demetini lil gırdi maymuna.
Fehameleha o demeti aldı. El gırdu maymun taşıdı. Ala zahrihi sırtında. Ve meşa yürüdü fi tariqihi yolunda. Ve huve o la ya'rifu bilmiyor olduğu halde maza yesnehu biha o odun demetiyle ne yapacağını bilmez olduğu halde yolda yürüdü. Velakinnehu lakin o kâne ferhane mutlu idi. Neden? Li'ennehu çünkü o ehaze aldı şeyen bir şey kâne me'a gayrihi kendisi dışında olan birinde bir şey aldı. Çünkü o kendisinin olmayan bir şeyi aldı. O yüzden mutluymuş. Ve ba'de mesafetin daviletin meşaha uzun bir mesafe yürüdükten sonra ve ba'de mesafetin daviletin meşaha uzun bir mesafeyi yürüdükten sonra ra'a gördüğü zenciyeten bir zenci kadın tesna'u yapıyor ka'ken kek lezizen lezzetli bir kek yapan bir zenci kadın gördü. Fekale leha ona dedi. Lekad ahsartü sana getir. Lekad ahsartü getirdim leki sana el hadabe odun ellezi ol bir odun ki tehbizine bi onunla pişirebileceğin odun getirdim sana. Fe ehazet aldı ezzenciyetü kadın el hadabe odunu ve şekeratü ona teşekkür etti. Ve lemma ihteraka el hadabe odun yandığında gâle leha o kadına dedi. E'idi geri ver hadabi odunlarımı ev e'dini ya da ver erkeke keke. Ya odunumu ver ya da keki ver. Kafet korktu ezzenciyetü zenci kadın ve arafet anladı ennehu o kırdün bir maymundur müşagibün aç gözlü ve şerirün kötü kalpli aç gözlü problemli kötü kalpli bir maymun olduğunu anladı. Fe'adatü ona verdi el keke küllühü kekin tamamını ve hiye tekulu ve şöyle söyledi. Ve hiye o tekulu söylüyor. Yani kadın söyler olduğu halde kekin tamamını ona vermiş. Bakalım ne söylemiş? Haramte haram olsun edfali minel keki. Çocuklarımın keki sana haram olsun. Allahu Allah yücazike cezanı versin ya şeyhu ey kötü kalpli. Ey kötü kalpli Allah senin cezanı versin ve çocuklarımın keki sana haram olsun. Ve fit tariki yolda ra'a gördü racülen bir adam yahmilü taşıyor dableten bir davul cemileten güzel bir davul taşıyan adam gördü. Ve yedukku çalıyor o adam aleyha o davulu ve tuhtisu davul söylüyor, davuldan çıkıyor, davul çıkarıyor engamen nameler sarraten güzel nameler çıkarıyor. Ve dami adamah etti fiha o davula ve gale dedi lehü ona.
Hel tübadiluni, değiştirelim mi? Feraziye razı oldu er-racülü adam ve e'dahu ona verdi et-tablete davulu ve ehaze başladı ve ehaze aldı selletel keki kek selesini bi külli ma fiha içindekilerin tamamı ile kek selesini aldı. Teselleka tırmandı el qirdu maymun şecereten minel eşcaril aliyeti. Büyük ağaçlardan bir ağaca tırmandı. Ve celese oturdu fevkaha o ağaç üzerine ve raha başladı yedukku çalmaya dableten davulu, dabletehü davulunu ve yerkusu dans ediyordu ala neamatin dakkiha çaldığı nameler üzerine dans ediyordu ve semiat duydu el gırdatu maymunlar dakkatil dableti davulun seslerini, çalgılarını duydu. Fecaet geldi min külli mekanin her bir yerden ve fakat ve kafet durdular tahte şecereti ağacın altında ve sarat oldular tenzuru bakar oldular ileyhi maymuna bir dehşetin dehşetli bir şekilde maymuna bakar oldular. Ve el-an şimdi hel tarifi biliyor musun? Maza hadesele ne oldu? Ve şimdi ne olduğunu biliyor musun? Legat arafe anladı ihvetühü onun kardeşleri kıssatühü onun hikayesini min evveliha ila ahiriha. Onun kardeşleri onun hikayesini başından sonuna kadar bildiler. Feşeymihtü üzüldüler bihi ona ve ferihu sevindiler bima esabehü ona olan şeyden dolayı sevindiler. Yani onun başına gelen şeyden dolayı sevindiler. Ve galü dediler lehü ona ve hüm sen yerkusune ve hüm onlar yerkusune dans ediyor oldukları halde havlehü o maymunun etrafında. O maymunun, o aç gözlü maymunun etrafında dans ediyor oldukları halde o maymuna dediler. Ne demişler? Testehikku hak ediyorsun eksera min haza bundan daha fazlasını hak ediyorsun. İnneke sen damma'un açgözlüsün ve fari'ul ayni pardon damma'un yani damma'un ve fari'ul ayni ikisi de açgözlü anlamına geliyor. Tamahkarsın diyelim. İnneke sen damma'un damahkarsın ve fari'ul ayni açgözlüsün. Sen damahkar açgözlüsün. Evet. Şimdi Arapça telaffuzunu yapalım arkadaşlar. El-girdu tabbalu. Kâne girdun ya'işu fî gâbetin minel gâbâtil kesîreti fî vasatin İfrikya. Ve kâne hâzel girdu habîsen ve damâ'an. İzâ ra'a şey'en ma'a gayrihi ضمع فيه واحتال عليه ليأخذه منه ولهذا كان إخوته يكرهونه. Ve fi ahadil eyyam tesellaka şecereten mevzin kebiretin.
Ve sara yakta'ul mevze minha ye'kuluhu. Ve lemma nazara ila esfele ra'a zenciyen tahtehu yumsiku sikkinen ve yuslihu biha asan. Kâle la budde en âhuze hâzihi sikkin ve rama lehu mevze. Feriha zenciyyu bil mevzeti ve sâra ye'kuluha ve huve yekulu lil qirdi eşkuruke hâzâ mevzun lezizun a'tini sübâdate kebireten litüceffifha zevceti ve tesna'a minha khubzen. Velakinnel qirdu sabara aleyh hatta ekelha ve nezele mineşşecera. Ve iqtarabel qirdu mine'z-zenci ve kâle leh limaza ekelte mevzeti? Kuntu uridu en âhuzeha ila etfali ve zevceti. Hati el mevze. Ahricna min batnike selimeten kema kânet. Ev a'dini es-sikkine li aqda'a biha mevzen li evladi. Khâfe zenciyyu minel qirdi ve a'dahu es-sikkin. Ve ahaza el-qirdu ve meşâ fi't-tariqi ve huve ferhan. Ve ba'de qalilin ra'a zenciyen saniyen yecme'u el-hadebe ve yeksiruhu biyedeyhi. Ve a'dahu es-sikkine kâle leh خذها واقطع الحطب بها. وقف الرجل يكسر عيدان الحطب بالسكين والقرد ينظر إليه. وبعد قليل كسر السكين فصاح القرد: إما أن تصلح السكين وإما أن تعطيني حزمة الحطب التي جمعتها. وكما خافت الزنجي الأول خاف الزنجي الثاني، وترك حزمة الحطب للقرد، فحملها القرد على ظهره ومشى في طريقه وهو لا يعرف ماذا يصنع بها، ولكنه كان فرحان لأنه أخذ شيئا كان مع غيره. وبعد مسافة طويلة مشاها رأى زنجية تصنع كعكا لذيذا، فقال لها: لقد أحصرت لك الحطب الذي تخبزين به. فأخذت الزنجية الحطب وشكرته. لما احترق الحطب قال لها: اعدي حطبي أو أعطني الكعك. خافت الزنجية وعرفت أنه قرد مشاغب وشرير، فأعطته الكعك كله وهي تقول: حرمت أطفالي من الكعك، الله يجازيك يا شيخ.
Ve fit tariqi ra'a raculen yahmilu tableten cemileten ve yedukku aleyha fetuhdisu engamen sarreten fedami'a fiha ve kâle leh hel tubadiluni فرضي الرجل وأعطاه الطبلة وأخذ سلة الكعك بكل ما فيها. تسلق القرد شجرة من الأشجار العالية وجلس فوقها وراح يدق طبلته ويرقص على نعمات دقها. وسمعت القردة دقات الطبلة فجاءت من كل مكان ووقفت تحت الشجرة وصارت تنظر إليه بدهشة. والآن هل تعرف ماذا حدث له؟ لقد عرف إخوته قصته من أولها إلى آخرها فشمتوا به وفرحوا بها بما أصابه وقالوا له وهم يرقصون حوله تستحق أكثر من هذا إنك طماع وفارغ العين. Evet, bakalım bugün bir özlü sözümüz var mı? Yok arkadaşlar, sonki hikayemizde küçük kırmızı tavukmuş. Bugünkü hikayemiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.